El ele, omuz omuza vererek İstanbul'u son beş yıllık fetret devrinden mutlaka çıkartacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala başta İstanbul olmak üzere on biri büyükşehir yirmi altı ilin belediye başkan adaylarını açıkladı. İstanbul Milletvekili eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, AK Parti'nin İstanbul adayı oldu.
Yeniden İstanbul.
Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'a belediyecilikte beş yıl kaybettiren İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi.
Geride bıraktığımız beş senede şunu gördük. Yarı zamanlı belediye başkanlığı yapılmaz. İstanbul asla ihmale gelmeyen, sürekli ilgilenilmesi, sorunlarına çözüm üretilmesi gereken bir şehirdir. Hiçbir insanımızın beceriksizlere tıpış tıpış oy verme mecburiyeti yoktur. İstanbul'un bir beş yıl daha kaybetmeye artık tahammülünün kalmadığını tüm İstanbullular gibi biz de çok net görebiliyoruz.
Kurumla İstanbul'un fetret devrinden çıkacağını söyledi.
Fatih'in emaneti olan güzel İstanbul'umuzu muradına kavuşturacak Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden ve sadece İstanbul halkına hizmet eder hale getireceğiz. El ele, omuz omuza vererek İstanbul'u son beş yıllık fetret devrinden mutlaka çıkartacağız.
Programda en son açıklanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı alkışlarla sahneye çıktı. Murat Kurum adaylığının ilan edilmesinin ardından sosyal medya hesabından "Hazırız, kararlıyız" sloganıyla bir paylaşımda bulundu. İstanbul'u sistemli ve planlı bir şekilde yönetmek, şehre hak ettiği özel ilgiyi göstermek için buradayız. Yeni dönemde bu güzel şehir tecrübesini Türkiye'den sonra sadece İstanbul'a odaklayan bir yönetime sahip olacak. Yeniden İstanbul, şimdi İstanbul, sadece İstanbul ifadelerini kullandı.